Cihaz T V'ye hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Ali Osman Uz. Bu videomuzun konusu üç bin lira bütçem olsa hangi laptopu alırdım? Şu an bu videoyu dört Mart iki bin yirmide çekiyorum. Piyasalar oldukça hareketli arkadaşlar. Dolar son derece oynak, piyasalar karışık. İşte koronavirüs var, Türkiye'de yaşanan olaylar var vesaire. Tüm bu olaylar doğrultusunda teknoloji pazarında da fiyatların hızla oynadığını görüyorum. Burada benim dikkatimi çeken bir tane laptop oldu. Geçenlerde de iki bin beş yüz üç bin T L laptop tavsiyeleri videomda sizlerle bu bilgisayarı paylaşmıştım. Ve şu an düşündüm de böyle bir video çekmeye karar verdim. üç bin T L bütçem olsa hangi laptopu alırdım sorusunun cevabı Acer'ın A üç yüz on beş kırk iki G R dört E N kod adlı N X H F sekiz E Y sıfır sıfır yedi E kod adlı olan bir tane laptopu var arkadaşlar. Bu laptop A M D Ryzen işlemcili bir laptop ve benim gördüğüm kadarıyla bu fiyat aralığında paylaşımsız ekran kartına sahip olan tek laptop. Şu an bu laptopu satın aldığım takdirde biliyorum ki piyasadaki oyunların birçoğunu rahatlıkla oynayabileceğim. Hatta üst düzey grafikli oyunları bile düşük grafik ayarlarında açarak yedi yüz yirmi p'de low'da ya da medium'da açarak rahatlıkla oynayabileceğim. Bundan eminim. Bu bilgisayarın on beş nokta altı inç boyutlu bin seksen p Full H D çözünürlüklü bir ekranı var. Ekran çok iddialı değil arkadaşlar. I P S ya da S V A falan değil. T N panel ama idare edecektir diye düşünüyorum. İşlemci üç nokta yedi gigahertz'e kadar çıkabilen dört çekirdekli ve sekiz sanal çekirdekli A M D Ryzen üç bin beş yüz U, dört megabayt ön belleğe sahip bu işlemci on iki nanometre teknolojisiyle üretilmiş ve on beş watt T D P ile çalışabiliyor. Ekran kartı tarafında A M D'nin Radeon beş yüz kırk X iki gigabayt G D D R beş altmış dört bitlik ekran kartı var. Paylaşımsız bir ekran kartı aslına bakarsanız çok üst seviye değil. Yani Vega onlarla aşağı yukarı aynı performansı verdiğini görüyorum internetteki testlerde ama Vega sekizin tabii ki üzerinde bir performans verecektir. Yani dahili grafik birimlerinde Vega on olmadığı takdirde diğer laptopların üstüne çıkacak bir paylaşımsız ekran kartı var bu bilgisayarda. sekiz gigabayt iki bin dört yüz megahertz'lik D D R dört RAM'i var. RAM konusunda ekleme yapılabileceğinden şüpheliyim çünkü bu RAM'ler genellikle Ryzen P C'lerde iki çarpı dört olarak takılıyor. Muhtemelen bu bilgisayarda boşta RAM yuvası olmayacaktır ama bu bilgisayarın RAM'ini ilerleyen zamanlarda on altı gigabayt ya da otuz iki gigabayt yapabilirsiniz. Anakartın bu desteği var. Sadece sekiz gigabaytlık RAM'leri çıkartmanız gerekecektir. Depolama alanı tarafında iki yüz elli altı gigabayt N V M E M iki S S D var. Yani depolama alanı yükseltmeye açık arkadaşlar. Bu bilgisayara bir tane SATA S S D ya da SATA hard disk takarak bu bilgisayarın depolama alanını arttırabilirsiniz. Ben de zaten iki terabaytlık harici disk olduğu için böyle bir laptop satın aldığım takdirde herhangi bir sorun yaşamadan rahatlıkla kullanırım. İşletim sistemi yok. Benim için çok önemli değil. Ben zaten Windows on lisansını satın alıp yüklemeyi biliyorum. FreeDOS olması benim için herhangi bir sıkıntı oluşturmuyor. Batarya tarafı da benim için çok önemli değil. Dışarıda iki üç saat çalışsa yeter ki bu bilgisayar fazlasıyla iki üç saati çıkaracak bir bilgisayar. Oyun oynasanız bile bu laptopun pili iki saatten fazla gidecektir. Bundan eminim. Ağırlık tarafında ise ağırlığı bu bilgisayarın bir nokta dokuz kilo, çok rahatlıkla taşınabilecek bir ağırlık arkadaşlar. Eskiden bu tarz bilgisayarlar üç kilo civarında ağırlığa sahip oluyorlardı. En kötü ihtimalle iki buçuk iki altı yüz oluyordu. Artık bu tarz laptopların bir nokta dokuz ila iki kilo aralığına gelmiş olması bence sevindirici. Şu anda buna ayırabilecek bütçem yok ama gerçekten bugün üç bin lira bütçem olsa ve laptop almak istiyor olsam kesinlikle Acer'ın bu bilgisayarını satın alırdım arkadaşlar.
Bu bilgisayarın fiyatı şu anda internette Hepsiburada da gördüğüm kadarıyla iki bin dokuz yüz doksan dokuz T L. Diğer sitelerde de var arkadaşlar. Bazı yerlerde satıldığını görüyorum. Bazen satışta oluyor, bazen satıştan kalkıyor ama genel olarak üç bin lira fiyatla satılıyor. Şu anda dolar altı lira sekiz kuruş bandında. Yani biraz daha yukarılara da çıkabilir, biraz daha aşağılara da düşebilir. Ama piyasanın bu fiyatlardan çok fazla değişeceğini düşünmüyorum ben. Yani bu bilgisayarlarda pek bir indirime gidemezler. Çünkü bu bilgisayarı satan, bu işin ticaretini yapan adamlar doların bugünkü fiyatına değil, daha çok gelecek fiyatına göre fiyatlama yapıyorlar gördüğüm kadarıyla. Yani bence şu anda piyasada bu bilgisayarların zaman içerisinde ucuzlaması ihtimali neredeyse imkansız denilebilecek seviyede. Bu videoda vereceğim bilgiler bu şekildeydi arkadaşlar. Başka aklınıza takılan sorular olursa yorum kısmında benimle paylaşabilirsiniz. Bunlar benim piyasadaki bilgisayarların özellikleriyle kıyaslamalar yaparak seçtiğim ürünlerdir arkadaşlar. Tamamen kişisel görüşlerimi yansıtır. Bu bilgisayarı satın almış olan biri varsa yorum tarafında özellikle oyunların F P S değerlerini paylaşırsa çok sevinirim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.